Merhaba, ben Doktor Ferdi Sarı. Bugün size kök hücre tedavisinde yeni bir yöntem olan lipoküpten bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi kök hücre tedavisi vücuttaki tüm eklemlerin yenilenmesi için kullanılan yaygın ve popüler bir tedavi. Özellikle son zamanlarda çok sık kullanılmaya başlandı. Şimdi lipoküp kök hücre için aldığımız yağ miktarının çok az olmasıyla karakterize bir tedavi yöntemi. Burada dört tane bölüm var. Aldığımız yağı önce mililitre olan birinci bölüme, daha sonra mikro düzeye getiren ikinci bölüme, daha sonra emülsifiye ettiğimiz üçüncü bölüme ve en son nanopartiküllere kadar ayırdığımız dördüncü bölüme kadar ayrıştıran bir tedavi yöntemi. Bunun avantajı nedir? En büyük avantajı çok fazla miktarda yağ almaya gerek duyulan diğer kök hücre tedavilerinden farklı olarak az miktarda yağ ile çok sayıda, burada da görüldüğü gibi nanopartiküllere kadar ayrıştıran bir kök hücre tedavisi oluşturmaktadır. Bu yönden hem hasta için hem de hekim için kolaylık sağlamaktadır. Siz de bilgi ve randevu için bize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.